6 Haziran 2024'te Türkiye'nin
Video mu kasıyor, bilgisayar mı kasıyor? Video 4K yüklenmiş.
6 Haziran 2024'te Türkiye'nin %15'i satanist olacak. 3 sene önce rüyamda gördüm bunu. Efendi yardımcısıyla bunu bana belirtti. İnsani
Ya güzel kurgu bu arada aslında ya.
bedendeyim şu an. İnsan değilim aslında. 2 tane cinim var benim. 6-6-2024'te Türkiye'nin %15'i satanist olacak. Başkaldırı olacak. Savaş çıkacak tekrardan. Ben ve lejyonlarım tarafından.
Bir tek Türkiye mi? Türkiye mi?
Görevimi yapacağım, öleceğim.
Ben bugün desem
Gerçek yaşama başlayacağım. Benim dünyaya gönderme sebebim bu. İnsanların özgürce yaşayabilmesi.
Nekrot 8113 diyor ki 4-0 alim yendim 10 cahil yedim.
insanlar
Üst bas alimlere.
senden korkuyor mu?
Üst oyna.
Evet, korkuyorlar.
Karşılıklı gol var, cahiller alır.
Genelde kadınlar, çocuklar, yaşlılar. Değişiyor yani. Hislerim çok kuvvetli. Sen mesela şu an ne düşündüğünü
Ya çok merak ettim amına koyayım. Sara sara izleyeceğim ben Reddit geçmeden.
Var ancak bilinmiyor, ancak duyulmuyor.
gizli tutuluyor.
Ne bu?
Sosyal medyada
Bir de var ya o kadar şey ki. 2 gündür önüme çıkıyor ya.
sadece konuşuluyor.
Full ekran yapamıyorum ama.
Bugün senin özüne inmek istiyorum.
Merak ettim ya.
Sen kimsin, tam olarak ne yapıyorsun? Bu gibi sorular sana sorulacak. Videonun daha sonra kaldırılmayacağını onaylıyor musun?
Evet.
Seni biraz tanıyabilir miyim?
Öncelikle 18 yaşındayım. İnsani yaşım 18, zebani yaşım 456.
Çocuk var ya full taşşak geçiyor ha.
456.
Evet. Gerçek ismim
Çocuk full taşşak geçiyor.
Efe, gerçek ismimi kullanmıyorum. Yani genelde zebani diyorlar. İnsani ihtiyaçlarımı karşılamak için sosyal medya fenomenliği yapıyorum. Asıl gerçek işim hakikati yaymak.
Peki insani ihtiyaçlarını karşılamak için sosyal medya fenomenliği yapıyorum dedin.
Süperi 800 yaşındaydı evet. Olabilir abi.
Ne yapıyorsun sosyal medyada?
İçerik üretiyorum, canlı yayın yapıyorum, sponsorluklar alıyorum. O şekilde oluyor hepsi.
Peki gerçek yaşının 465 olduğunu iddia ettin bize. Bunu neye göre ve kime göre söylüyorsun?
Onu söyleyemiyoruz henüz.
Kedi yaşı gibi.
Nedir yani gizlemesi?
Oğlum bu adam basit matematiği niye söyleyemiyor amına koyayım?
Bunu neye göre ve kime göre söylüyorsun?
Onu söyleyemiyoruz henüz.
Kedi yaşını da söyleyebiliyorsun işte.
Nedir yani gizlemesi gereken bir konu mu?
O yüzden, bu yüzden bir meme oldu bu. Bunu söyleyemiyor. Niye söyleyemiyor ki bunu?
Zamanı gelince hepsini anlatacağız.
Bunu söylemeyecek ne var amına koyayım? İki katının bir eksiği falan <laughs> amacıyla bir şeydir hani.
Mesela bir tane tarih verebilir
Ne olabilir amına koyayım? 456, 24. Hani böyle bir polinom amına koyayım. Basit bir
miyim örnek olarak?
Tabii ki.
polinom aslında bakarsan büyük ihtimalle.
6 Haziran 2024'te Türkiye'nin %15'i satanist olacak.
6 Haziran
Mı acaba yoksa
2024'te.
matematik Aa ananı sikeyim, evet lan doğru.
Evet, 6
Niye söyleyemediğini biliyoruz ki biz. Ben çözdüm işte sırrını. 15 dakikamızı aldı. Nerede?
Evet. Adam matematik bilmiyor çünkü. Paydayı doğru yere yazmıyor oğlum herif. Böyle bir oylama mı var? Bu yüzden söyleyemiyormuş işte. Çok büyütmüşsünüz.
6 2024.
Bilgiler sana nereden geliyor?
Lejyonlar arası böyle şeyler konuşulabiliyor.
Lejyonlar arası. Tam olarak lejyon dediğin şey ne?
Bizim gibi olanlar.
Siz kimsiniz?
Efendinin ulaştığı insanlar.
Efendi kim?
Şeytan.
Şeytan sizin için neyi çağrıştırıyor?
Tanrı.
Şu soruyu çok merak ediyorum. Gerçekten merak ediyorum. Şahsi fikrim bu yani. Troll müsün yoksa gerçekten hayatın böyle mi?
Tamamen gerçeğim.
Gerçek olduğunu bize
Tamamen gerçeğinden kimse gerçek değildir ya.
nasıl kanıtlayabilirsin?
Ben sonra zebani olmadım.
Lenovo Legion laptop.
Zebani olarak seçildim. 3 sene önce rüyamda gördüm bunu. Efendi yardımcısıyla
Çocuğun elinde Bart Simpson var amına koyayım. Nasıl inanayım ben bu çocuğa?
bunu bana belirtti.
Ya gördüğün rüya psikolojik bir şey olabilir mi acaba?
Sanmıyorum.
Bir rüya gördüğünü ve efendi dediğin şahısla görüştüğünü, yani sana göre bir yaratıcı olduğunu söylüyorsun, Lucifer.
Şeytan. Lucifer.
Peki bu izlediğin filmlerin etkisinde kalmış olabilir misin?
Hayır.
Tam olarak yaratıcına nasıl inanıyorsun?
<laughs> Kusur çok komik bir soru amına koyayım.
Yani onu senin yarattığına,
Konstantin izledin mi?
sana lejyon olarak gelip seslendiğine.
Birçok delil var aslında.
Keanu Reeves sever misin?
İnsanların göremediği.
En net bir delil bize söyleyebilir misin?
Hislerim çok kuvvetli. Sen mesela şu an ne düşündüğünü bilebilirim ben. Şu an hakkında saçmaladığımı düşünüyorsun. Doğru mu?
Yok hayır, dinlemek istiyorum seni.
Amına koyayım. Mal olduğumu düşünüyorsun değil mi?
Notmank diyor ki takipçimi münhli yaptım derse birazdan kopacağım.
Yakalandın dostum. Yakalandın dostum. Mal olduğumu düşündüğünü biliyorum. Bildi ya.
Bu da bir düşünce.
Neyse, bu konuya değineceğim. Tamam. Ne düşündüğümü biliyorsun. Tamam, ben bunu ekliyorum buraya. Sana birazdan bir şeyler düşünüp söyleyeceğim. Bakalım onları bilebilecek misin? Devam ediyoruz. Dini inancını toplumda ne olarak adlandırabilirsin?
Satanistim. Zebaniyim. Efendinin yardımcısıyım.
Satanist ve zebani aynı şeyler mi?
Yani ben olduğum dinde insanları bu dini teşvik etmek için ben de o dinde sayılıyorum. Tıpkı Hazreti Muhammed'de olduğu gibi.
Yani sen satanistlerin bir peygamberi misin?
Gibi.
Gibi. Yüzünde ve vücudunda böyle
Oğlum satanizm kim neydi o adam satanizmi ya da neydi o adam, Anton mu? Neydi o adam ya? Satanizm tarikattan çıkmıyor mu? Yazanı belli, çıkaranı belli. Anton bir şeydi. Allah aşkına ya. Satanizmin Anton LaVey. O böyle satanizmin çok büyük şey. Onun kendi mezhebi mi vardı? Neydi o olaylar? Satanizm çok karışık bir konu ya. Öyle götten sıkma bir olay
dövmeler görüyorum. Bu
Evet.
değil ki.
dövmelerin bir anlamı, manası var. Mesela şu delikanlıda gördüğümde şaşırdığım bir mesele, tırnaklarında ojeler görüyorum. Nedir bunların anlamı?
Zebanilerin tırnakları uzun olur ondan dolayı. Aynı şekilde zincir takıyorum. Bunun zaten zincir cehennemin sembolüdür.
Evet kendi kilisesi var. Biliyorum canım zaten.
Ya belli zaten canım, o zincirlerle vurulacaksınız zaten de.
Yani böyle
<laughs> Tırnaklarındaki ojeyi anlayamadım.
Sataniste cehennemde zincirlere vurulacaksın demek de komik ya.
Selam kanka, yine sen, yakaladım seni.
Merhaba.
Geçen sana Aleyna Tilki videosu çekmiştim. Video biliyorsun ki bayağı gündem oldu, haberlere falan çıktı.
Aynen gündem oldu. Aynen öyle. Aynen.
Bu sefer de Acun yapalım.
Yapalım gel.
Tamam mı? Evet arkadaşlar, Aleyna Tilki dövmesi yaptım Zebani'ye. Bu sefer de para vermeden Acun yazıyorum. Acun Acun.
Bozduk ya.
Gel bakalım buraya.
Başlayalım.
Hayır, bozmadık. Bence gayet iyi oldu. Başlıyoruz. Birazdan bekleyin. Çat. Gördüğünüz gibi. Bekleyin. Dur oğlum dur, kaydırma lan.
Ben dövme yapacak diye çok mutlu olacaktım ya.
Siyah.
Siyahı sevdiğin için.
Evet, asil bir renk.
Diğer elinde bir çizgi film kahramanı görüyorum.
Tatlı çocuk.
Simpson, evet. Bir şeyden dolayı gözleri kızarmış.
Yanında bir
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
neyden dolayı?
YouTube sansür atmasın diye.
Söyleyemiyorsun.
Evet.
Kollarını açabilir misin? Kollarında façalar görüyorum. Psikolojik sorunlar yaşıyor olabilir misin acaba?
Hayır.
Kendi isteyerek mi o façaları attın?
Onun hikayesine girmeyelim isterseniz. Özel bir konu çünkü o.
Seni buraya sürükleyen ne oldu?
Öncelikle ben dediğim gibi sonradan seçilmedim. Doğuştan beri öyleydim.
Ananı sikeyim, ne oluyor?
Merak ettiğim bir mesele, bir yaratıcın var ve sen yaratıcınla ara ara görüştüğünden
Videodan çok bunu ciddiye alıp bütün fake dramayı büyütenler komik bence.
Evet.
bahsediyorsun. Yani sen sana göre
Evet ya, bu video başarıya ulaşmış oğlum. Bunu anlatıyor.
Tanrı'yla mı görüşüyorsun?
Evet.
Nasıl peki onun Tanrı olduğuna inanabiliyorsun?
O kadar yani o kadar ciddiye alınmayacak bir video ki bu.
Çünkü kendisi dediğim gibi belirtti mi bana daha önce. Rüyama girdi. Bana bir şey üfledi. Kendi sihirinden, kudretinden.
Ne üfledi?
Ne olduğunu şu an gösteremem sana.
Amına koyayım, ChatGPT daha iyi diyalog yazar karşılıklı ya.
Tamam ama böyle bir şey üfledi beyaz. Güç yani. Olduğu ortam çok huzurluydu rüyama girdiği anda. Bana yardımcısını gönderdi.
Peki bu bir rüya olamaz mı? Yani hayal veya böyle işte bir halüsinasyon olamaz mı?
Gerçeklerde de oluyor bu ama.
Yani sen şu an mesela bizle beraberken sana göre Tanrı'yı görebiliyor musun?
Mesela ben şu an onu bu ortamda hissediyorum. O huzur var içimde. Şu an bizi izliyor.
Yaratıcının elçileri var mı?
Var. Zebaniler. Yani bizler.
Yani sen bir elçisin.
Hasan Mezarcı'ya selam olsun.
Hasan Mezarcı kim ya?
O da bizim lejyonlardan. Can Göksu'ya selam olsun.
<laughs> Random name drop amına.
Not Mahmut diyor ki bu çocuk o kadar çok kafadan kontak olmuş ki Lucifer mi CHA son tanrısı sanıyor.
Hasan Mezarcı şu şey mi? Kendini
Abi yani evet ya, Lucifer Michaelson tamam iyi model falan da yani. Bir dur be kardeş.
Mesih.
İsa
Kendime sikko klip ışığı yapayım mı lan ışıklar bendeyken? Durun bekleyin. Canım sıkıldı bu videoyu izlerken. Dikkatim dağıldı.
Mesih ilan eden.
Mesih.
Belli zaten sizin de ondan o da. Peki bir ibadetiniz var mı? İbadet ediyor musunuz?
Hayır.
Nasıl yani?
İbadeti yalandan başka bir şey değil yani.
Yalandan mı?
Evet. Yalandan ibaret.
Yani yalan söylemek bir ibadet mi sizde?
Hayır. İbadet yalandan başka bir şey değil yani.
İnancınızda kutsal kitap var mı?
Hayır yok. Yani insanlar köle değiller.
Bu video yeterli mi? Video bitti zaten. Şu en çok oynatılan yer neymiş ya?
Yok ya.
2-3 yere bakacağım ben.
Hayır. Beni görevlendirir sadece. Ben şu an görevimi yerine getiriyorum.
Bu bir anlaşma değil mi?
Değil. Onun hizmetkarıyım ben.
Hani sizde kölelik sistemi yoktu? Çelişiyorsun kendine. Soracağım. Eğer zebaniysen mesela başlıca görevlerin ne yapman gerekiyor?
Kavramca diyor ki her radikal bir şey söylediğinde Subna Atacağı şarkısı çalıyor.
İnsanları doğru yola sürüklemek, din egemenliğinden kurtarmak.
Din egemenliğinden kurtarmak. Bunu nasıl yapacaksın?
İnsanların daha çok insan gibi yaşaması, kısıtlamaların olmaması.
Bu benim hayatımda izlediğim en kötü videolardan biri olabilir chat.
Amacımız bu.
İnsan gibiden kasıt bu şekil mi?
Bu benim kendi tarzım yani.
Çocuğun şekline niye laf atıyorlar ki? İnsan gibi yani herkes istediği gibi giyinemez mi? Ben anlamadım şimdi.
Bence her insan özgür yaşamalı.
Tabii ki de hani bu kadar farklılık mı acaba sizin özgürlükten kastınız, onu merak ediyorum.
Adam şey gibi konuşuyor ya, böyle bayramda amcanla buluşursun ya, köyden amcan gelir böyle saçın uzun diye sana karı mı oldun oğlum sen ya der falan ya. Adam tam o kafada konuşmuyor mu amına koyayım? Bizim ev sana da etek giydirelim ya falan gibi.
Peki ailen, çevren, arkadaşların sana bu halde görünce ne
Abi çocuk tamam, sana göre adamın tipi garip yani.
dediler? Ne söylediler?
Bir şey demiyorum. Jojo karakteri gibi de.
Benim arkadaşlarım öncelik tarzıma karışmıyor. Karısı zaten arkadaşım olmaz. Ailevi konuda da babamla görüşmüyorum zaten.
Bize ne?
Annem de biliyor beni.
Babam bu yüzden mi görüşmüyor seninle?
Hayır. Ailevi konular.
Peki annem mesela nasıl karşılıyor bu olayları?
Annem alıştı böyle.
Yani çok merak ediyorum. Nasıl bir
Giyinemez amına kodumun evladı.
ailen var? Annem mesela nasıl bir kadın?
Oğlum geri dön mağaraya amına ugule bugule yaz, devam et duvara yazı yaz.
Normal Türk ailesi.
Annem Müslüman mı?
Evet.
Dinini tam anlamıyla yaşayabiliyor mu sence?
Evet.
Sana oğlum doğru yolu bul demiyor mu hiç?
Dur daha bekle, gelecek aynısı.
Bence herkesin doğru yolu kendine.
İnsanlar senden korkuyor mu?
Evet korkuyorlar. Genelde kadınlar, çocuklar, yaşlılar. Değişiyor yani.
Kira 30 giriyor KG diyor ki Standuser her yerde olabilir Standuser.
Peki yani
Bir yerde stand user bizi arıyor. Stand kullanıcıları peşimizde.
sence korkmalılar mı senden?
Saklanıyorlar halkın arasında.
Korkulacak bir şey yok aslında. İki tek zincir taktık, saçımızı boyadık diye korkulacak bir şey yok.
Sadece o kadar mı?
Asıl korkulması gerekenler dinini
Adam da palyaço, it makyajı var lan. Biraz korkulacak bir enerjisi var çocuğun, yalan değil de. Hani Var ya biraz biraz var, yalan yok. Hafif var. Saçı peruk gibi duruyor ya. Saçı peruk mu acaba? Hayır, hoş geldin. Saçı böyle bir peruk saçı var. O biraz sadece şey. Garip.
insanlar.
Neden?
Dinin üstünden prim yapan insanlar.
Peki neden mesela? Neyinle korkması gerekiyor insanların?
Halkı sömürdükleri için.
Videoyu ciddiye alıp yorum yapanlar. Evet ya.
Yani bu tarz daha doğru da o tarz mı yanlış diyorsun?
Çocuk ünlü oldu bu yüzden.
Tarz bambaşka bir şey. Tarz insanın kişisel bir tercihi. Ben bunu da çıkartabilirim mesela.
Yorumlar nasıl?
Değişen bir şey olmayacak.
PHLX48 diyor ki ikinci Stangerser.
Ben yine benim.
Peki inancınızda günah ve sevap anlayışı var mı?
Her insan özgürce yaşayabiliyor.
Yani herhangi bir günaha girmiyorsunuz.
Evet.
Peki iyilik yaptığınızda ne olacak?
Kime göre iyilik, neye göre iyilik?
<laughs> 50 bin lira verin camiden çıkmaz.
Karnı acıkmış bir hayvanın karnını doyurduğunda sana ne olacak?
Amına koyayım.
Kur'an'dan sonraki en iyi din
Bu insani bir davranış.
İnsani bir davranış doğru.
propagandası.
Yapılması gereken bir davranış.
What the fuck?
Tamam, bu doğru.
Sunucu çok zeki.
Mesela İslam'da şey vardır.
Kilitleri açıyor.
Hani birinin karnını doyurduğunda Allah sana sevap yazar.
Sunucu. Senin bu tipin düzgün mü?
Ve bu karşına çıkar. Sizde böyle bir inanç var mı?
Bizde o yok.
Öylesine yapıyorsunuz yani.
<gasps> Ya amına koyayım, inanılmaz.
Evet. İnsan olduğumuz için, karşımızdakinin de insan olduğu için.
Peki satanizmden bahsettin. Satanist olduğundan bahsettin. Satanizm kaç bölüme ayrılıyor?
Bilinen iki tane, bilinmeyen üç. Ateistik satanizm, teistik satanizm, bir de pembe, görünmeyen pembe at tanrıçası. Kendisi efendi yardımcısı olur. Ben de o dinden ilham aldığım için saçlarımı pembe boyadım. Saçlarım hep pembedir.
Ya
Saçının pembeliği dini inancına.
Evet.
birazdan geçeceğim chat.
Mesela bir Müslümanın takke takması gibi.
Hani sizde köle inancı yoktu, bilmem işte kapımıza göre yoktu.
Biz sevdiğimiz için yapıyoruz. Yapmasak da olur. Ama siz de yapmadığınız zaman günah sayılıyor.
Biz de sevdiğimiz için yapıyoruz.
Bize sayılmıyor.
Hayır, biz de sevdiğimiz için yapıyoruz. İnan bana.
Evet ya, asıl komik olan şey insanların bu videoyu ciddiye almış olması çok garip yani. Çocuk çok troll ya. Ben de ondan pembe boyamıştım, evet.
Peki sence şeytan kandırıldı mı?
Evet. Tanrılar tarafından. Doğru olduğu için kandırıldı.
Yani sen tanrıların varlığına inanıyorsun ama şeytanı ayrı görüyorsun.
Evet.
Çıkamıyorum videodan, video çok cringe.
Şeytan bana hitap ediyor çünkü.
O zaman sen sana göre tanrı şeytan.
Ve dikkatim dağılıyor sürekli. Işıkla oynamak istiyorum.
Evet.
Ama diğer tanrıların olduğuna inanıyorsun.
Işıkla oynayıp bu videodan çıkmak istemiyorum bugün.
Tanrılar var zaten.
Peki bir gün karşılaşacağından endişeli misin?
Samimi söyleyeyim.
Mesela ya İslam dini, sen şu an belki yanlış bakıyorsun da, İslam dini gerçek bir din olduğuna kanıtlasak sana.
Sterling diyor ki Selim Bey pembe seviyor.
Bu sefer diyecek misin ben bu zamana kadar boşa yaşamışım?
Acaba Selim Bey satanist mi?
Kanıtlayamazsınız ki bunu bana.
Az sonra.
Niçin kanıtlayamayalım?
Pembe satanizmin rengi.
Kanıtlayın, o zaman konuşalım.
Tamam, bunu konuşacağız. Peki diğer semavi dinlerle alakalı, mesela İslam, Hristiyanlık, Yahudilik gibi. Bunlara karşı bakışın nasıl?
Hepsi aynı mantıkla işliyor. İnsanları sömürmek, sömürgecilik. Mantıkları aynı aslında. İyilik yaparsan cennet, kötülük yaparsan cehennem vaat ediyor.
Ben bu videodan doydum artık.
Hepsi.
Ya sence mantıklı
Bu videoyu nasıl izlemiş oğlum diğer yayıncılar
mı değil mi?
Neye göre mantıklı, kime göre mantıklı dediğim gibi.
20 dakika.
Peki kanka, asıl amacın ne?
Hakikati yaymak, doğruyu göstermek, insanları bu durumdan kurtarmak, köle gibi yaşamamaları sağlamak.
Başarabilecek misin sence?
Evet, planlarımız var. Makarna canavarına selam olsun.
<gasps> Makarna. Hala bu çocuğu nasıl ciddiye aldılar bu videonun devamından sonra? Adam gerçekten makarna canavarı dedi lan.
Satanistler din değiştirebilirler mi?
Özgürce iradesine göre değiştirebilir.
O zaman tam manasıyla inanmış değilsin sen.
Değiştiren var. Şimdi ben zebaniyim. Onlar dine inanan kişi. Ben satanist değilim. Bu dinde bir, hani Müslümanlık nasıl peygamberlik varsa bu dinde de böyle. Efendinin elçisiyim ben.
Yeter, her kısımda kesmeyin ya.
Peki senin inancında metafizik alem var mı? Mesela büyü, cin vesaire benzeri şeyler.
Evet var.
Görüşebiliyor musun onlarla?
İsterseniz yapabilirim. Bir sonraki videolarda.
Yap bakalım. Yani cinlerle görüşebileceksin.
Ben de Indomie paket noodle'a
İki tane cinim var benim.
İki tane cinin var.
inanıyorum.
Onlar da mı satanist?
Dostum.
Satanistler yani.
Cinlerin dini olmaz.
Dostum.
Öyle anlatılır ama dini olmaz cinlerin.
En güzel yerime.
Onlar ruhani varlık.
Hiç başka bir dine karşı sempati duydun mu?
Hayır, duymadım kesinlikle.
Doğduğundan beri bu şekilde misin?
Evet.
Kendini bildiğin günden beri satanist misin yani?
Dediğim gibi zebani olarak doğdum, seçilmedim. Diğerleri seçilir, ben doğarım.
Peki satanistlikle alakalı toplumda böyle yanlış bilinen şeyler var mı?
Var kedi kesilmesi, bakire kadın kesilmesi. Bunlar hep yanlış şeyler.
Ben girmiyorum o zaman. Çekmeyin, açıklama değildi bu. Şaka yaptım sadece. Sadece şaka yaptım. Gerçek değildi. Kötü şaka. Kötü şaka yaptım. Tamam biliyorum. Tamam durun tamam. Tamam kapat tamam. Tamam şakaydı hepsi. Şakaydı.
Sizde böyle şeyler yok mu yani?
Yok, kesinlikle yalan.
Bir özel gücün var mı?
Var.
Oha,
Nedir mesela?
Zihin okuyabiliyorum.
makarna canavarı diyen adamı yalanladı, İslam yine kazandı be.
Şu an mesela bu ortamda hangi ruhani varlıklar var onları bile biliyorum.
Tamam, ben şu an zihnimde bir şey tuttum. Tamam mı? Şu an zihnimde bir şey tutuyorum.
Maça 4.
Vestroketeflames diyor ki dedim ki iki kişiyiz ben ve Allah.
Bakalım bunu okuyabilecek misin?
Maça 4.
Hatta şuraya da yazıyorum. Bir dakika. Sen görme.
Maça 4.
Kameralar görüyor herhalde. Şuraya yazacağım. Okunmayacak galiba ama ben ne yazdığımı biliyorum. Zaten birazdan da gösteriyorum. Şöyle okunmadı herhalde. Okunmayacak.
Yarınki çekimi düşünüyorum.
Ne düşünüyorum zihnimde ve bu kağıdın üstünde ne yazıyor?
Şu an senin izinde binden fazla düşünce var. Ben bunların birkaçını tahmin edebilirim sadece.
Johnny gitara bas. 400 metre gazi koşusu. Yarın.
Birkaçından bir tanesini tahmin et.
İlk koşu.
Bakalım.
Tamam. Şu an saçmaladığımı ve ileride Müslüman olabileceğimi yazdın. Düşündüğünü yazdın.
Şöyle yazmıştım. Yarınki çekimi düşünüyorum yazmıştım. Ekranda gözüküyor mu bilmiyorum.
Gene benziyor ama.
Yani sana göre. Başka bir özel gücün var mı?
Başka bir özel gücüm yok.
Satanist olduğuna pişman oldun mu hiç?
Dediğim gibi olmadım. Zebani olarak doğdum. Yani bunu ben seçmedim.
Satanist olduğun için pişman mısın peki?
Değilim. Hakikati yaymak tek görevimiz.
Peki hakikati yaymaktan bahsediyoruz. Eyvallah. Biz sana geldik. Diyelim ki bize hakikati yay bakalım. Nasıl yayacaksın?
Bu ortamda olmaz şu an bu.
Ortam mı değiştirmemiz gerekiyor?
Evet.
Bence bu bir kaçamak ya. Kaçamak bir şey bu. Hani işte şu an özel gücüm var. Bilinç okuyorum ama şu anda değil. Aklımdan binlerce geçiyor.
Size göre.
Bence bir
Çok sardı. Çok da kötü ama ya. Vallahi o kadar garip ki yani böyle. O kadar garip ki yani.
özellikle böyle psikiyatrist kısımlarına gittiğin.
Çocuğa kırıksın diyorlar.
Ama.
Değil mi?
Mu?
Kullanmadım.
Hiçbir şey kullanmamak istiyorum. Hayatım boyunca hiç böyle uyuşturucu madde kullandığın oldu mu?
Kullanmadım.
Hiçbir şey kullanmıyor musun yani?
Kesinlikle kullanmadım.
Bu normal bir kafa mı?
Evet, kesinlikle.
Bu vakte kadar hiç peki özellikle böyle psikiyatrist kısımlarına gittin? Vallahi merak ediyorum yani. Hiç psikolojik destek aldın mı?
Hayır. Almadım. Çevremdekiler genelde
Notman diyor ki yakalandı.
Ya kurgu olmadığını düşünüyorum da bir insana bunu demek de çok ayıp ki amına koyayım. Senin kafan mı güzel amına koyayım demek de aynı yani hani. Yine böyle bir şey demezsin ki.
almamı söyledi akrabalarım.
Belli zaten almadığın. <laughs> İnşallah alırsın.
Akrabalarım falan hep almamı istedi ama asıl sorun onlarda olduğunu hiçbir zaman görmediler.
Saygısızlık yani.
Yani sen diyorsun ki toplumun kendisine sorun var, bende değil.
Sıkıntılı olan toplum zaten, ben değilim. Onlar görmedikleri bir şeye inanıyorlar. Ben
Oğlum bu çocukta Bımnata sendromu var bence direkt.
gördüğüm şeye inanıyorum.
Sen gördün ama sadece.
Sıkıntı burada yani.
Bize bunu ispatlayamadın. Senin yaratıcın madem o kadar güçlü, kuvvetli ve kudretli, niçin karşımıza çıkıp ben şeytanım, Lucifer'ım ve sizi ben yarattım diyemiyor?
Gösterirse inanç diye bir şey kalmaz çünkü herkes onun olduğunu bilir yani. Tıpkı sizin dininizde Allah'ın kendini göstermediği gibi.
Ama kanıtlıyor kendini.
Bizimki de kanıtlıyor.
Sana kanıtlıyor.
Seninki de sana kanıtlıyor.
Anlattıklarının hiçbirisi bana kanıt gibi gelmedi. Bu rüyama girdi, dokundu, ağzımı üfledi, beyaz bir şey çıktı ağzından falan.
Size göre.
Bunlar bana şey gibi.
Bunlar seçilmiş kişi olduğum için. Asıl insanlar doğru yolu zaten araştırarak bunu bulmaları lazım.
Sence insanlar satanist oldukları zaman doğru yola mı girecekler?
Evet. Tavrım budur.
Peki planların var mı?
Evet.
Mesela
Dediğim gibi 6-6-2024'te Türkiye'nin %15'i satanist olacak. Başkaldırı olacak. Savaş çıkacak tekrardan. Ben ve lejyonlarım tarafından.
sen ve lejyonların tarafından.
Evet.
Hiç hayatında İslam'ı merak ettin mi?
Oğlum bir TikToker böyle bir ülkesel bir din savaşına yol açarsa Boğaz Köprüsü'ne aşağı atlarım ha.
Alevli donla hem de. Bunu yazın, klip alın. Yemin ederim.
Mi?
Etmedim. Her zaman bana ters oldu.
İslami bilgiye sahip misin mesela? Bir Kur'an-ı Kerim'le alakalı bir ayet biliyor musun?
Bilmiyorum. Gerek de duymuyorum. Çünkü yazılanlar belli zaten. Müslüman olmayanı öldür. Bozgunluk çıkartanın ellerini kollarını kes. Müslüman olmayanlara dost edinme. Bunlar yazılan şeyler.
Bu ayetlerin önü ve arkası var bu arada. Yani sadece oraya bakıp cevap veremezsin sana göre çünkü bir ayet de yok.
Bence siz kendinize göre cevap veriyorsunuz yani. Orada yazılan o.
Sen de kendine göre, senin mesela hiçbir kitabın da yok ama bir şeye inanmışsın. Ne inandığın da belli değil.
Belli. Kanıtları var çünkü.
Toplumdan aykırı bir şekilde yaşamak hoşuna gidiyor mu?
Toplumdan aykırı. Ben sevdiğim gibi yaşıyorum. Türkiye'deki çoğu insan din egemenliğinden dolayı kendi isteği gibi isteğine göre yaşayamıyor. Korkuyor din egemenliğinden. Özgürce... Hayır.
Diyeceksin zamandan ve mekandan da münezzehim.
O kadar değil. O sadece efendi için geçerli.
Çok kötü ya.
Khontkara selam olsun.
Senin şeytan kendini gösterdi mi? Notman diyor ki satanizm 2.0 has yeni patch notlarını okudunuz mu?
Zait ona 2.0 çıkmış yeni.
O kadar değil. O sadece efendi için geçerli. Khontkara selam olsun.
Khontkar ne alaka?
O kadar değil.
Korkuyorum birazdan şey diyeceksin. Zamandan ve mekandan da münezzehim.
O kadar değil. O sadece efendi için geçerli. Khontkara selam olsun.
Ne?
Khontkara selam olsun. Aleyküm selam. Dostum konuştuklarımızla alakalı böyle düşünüyorum, taşınıyorum da hani elle tutulur, gözle görülür bir şey şu ana kadar keşfetmedim sende.
Sizde de yok ama.
Benim var dedim ama sen almıyorsun. Allah diyor ya ayetinde onların kalpleri mühürlenmiştir diye. Hakikaten bu öyleymiş yani. Bak Allah'a bir daha ispat. Kur'an-ı Kerim'in ne kadar doğru bir şey olduğuna bir daha ispat.
<laughs> İnanmaları için işte görevimizi yerine getireceğiz.
Son olarak söylemek istediği bir şey var mı? Dostum.
Hadi bakalım.
Yaşamımız bitene kadar.
Rabbim sana kolaylıklar nasip etsin inşallah. <laughs> Sana göre artık ne diyeceğim o Lucifer mı diyeyim?
Nasıl isterseniz.
Hayırlı işlerin olsun. Dostlar gördüğünüz üzere bir genç kardeşimiz ciddi bir arayışta.
Notmanlık diyor ki satanizm 2.0 çıkmış yeni patch notlarını okudunuz mu?
Öğrenmesi gereken bir takım bilgiler var. Ben onu gözlemledim.
Berbat bir video bu ya. Fena bir videoydu gerçekten. Yani büyük bir troll operasyonuna şey yaptık ve bitmiyor yani. Bu videoyu bitirmek imkansız. Gerçekten imkansız.